Vah vah vah. Tek başına uyuyor Mazhar. Senin gibi yakışıklı bir adamın tek başına yatması ne kadar yanlış, ne kadar. Dur senin yanına hemen bir bayan verelim. Böylece ikiz yatakta tekiz başına yatmamış olursun. Güzel. Şimdi sıra diğer aksesuarlarda. Suç delillerimiz de tamam. Artık gidebiliriz.
İnanamıyorum. Alçak herif. Hem de benim yatağımda bir kadınla ha? Şimdi görürsün sen.
Bu ne? Bu Ruhsar, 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 Ruhsar bu ne?
Bu senin yaptıklarının yanında az bile.
Ne diyor bu adam? Durdursana şunu be!
Bu haltları yerken düşünseydin sonunu. Bununla kurtulduğuna dua et.
Ay, olamaz. Aman tanrım, bu da ne?
Ay.
Ah, hayır.
Oh, görüşürüz tamam.
Hoşça kal hayatım.
Bıktım seni şu manyakça uyandırmalarından be!
Aa, şuna bak, hem suçlu hem güçlü. Bir de beni aldattığı yetmiyormuş gibi sinirleniyor.
Ne diyorsun sen be? Ne aldatması? Sabah sabah neler saçma... Senin arkadaşın değil miydi o? Tanımıyorum ben. Kim o?
Sabah sabah gördüklerim bana yeter canım. Daha fazla yalan söyleyip de bari benim gözümde küçülme. Püh!
Ruhsar dur. Ruhsar kızım dur. Hoppala. Sabah sabah ne oluyor anlamıyorum ki.
Böylece Ruhsar'ı saf dışı etmiş olduk.
Alo alo burası servi cenaze. Alo alo gömelim cenazenizi. Alo alo burası servi cenaze. Alo alo gömelim cenazenizi.
Ya bu cenaze işleri reklam için biraz fazla neşeli olmadı.
Yok yok, çok güzel oldu, tam tersi. Gör bak bu reklamdan sonra kaç tane ölü sahibi bizi arayacak.
Yani ya.
Son 2, 3, 4. Alo alo burası servi cenaze. Alo alo gömelim cenazenizi. Alo alo burası servi cenaze. Alo alo gömelim cenazenizi. Alo burası servi cenaze aman. Allah! Çek hafız! Gömelim gelin alayınızın
Cenazesini anla ya Rabbi.
Allah!
Ya Rabbi.
Alo alo burası sen cenaze. Alo alo gömek cenaze.
Bravo arkadaşlar, bravo! Sizi böyle hep beraber çalışırken görmek ne güzel bir şey.
Sağ olun.
Evet, devam edin arkadaşlar. Bravo size. 68 kuşağının önderi. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir öğrenci lideriydim. Şimdi ne yapıyorum? Ha? <laughs> Kapitalizm mallarını satan bir reklamcı. Evet ama böylesi daha iyi galiba. O zamanlar Che Guevara'nın bir vesikalık resmini alamazken şimdi koskoca bir posterini alıyorum. Ha! Evet, kapitalizm bugün devrimcilerin uşağı olacaktır. Haydi kardeşler haydi, dayanışma günüdür. Haydi kardeşler haydi, dayanışma günüdür. Bir ken on, on ken milyon, böyle diner acımız.
Demek Mazhar'ın patronu sensin ha? Kusura bakma ama seni biraz değiştireceğim Önder Bey.
Evet. Bundan böyle bu iş yerinde hiçbir bekar kalmayacak. Özellikle de Mazhar. Tamam, tamam, kararım kesindir.
Bravo Önder Bey, çok güzel bir karar. Tebrik ederim.
Alo, alo burası. Ay, pardon efendim, <laughs> Generation Reklam Ajansı, buyurun. Tamam efendim, ben hemen gönderiyorum.
Arkadaşlar, biraz önce bir karar aldım, onu size iletmek istiyorum.
Buyurun Önder Bey.
Efendim, bu iş yerinde bekar insan görmek istemiyorum bundan böyle.
Nasıl olur Önder Bey?
Önder Bey şaka yapıyorsunuz herhalde. Yani en başta siz bekarsınız. <laughs>
Evet ama benim patron olmam nedeniyle biraz ayrıcalığım olsun isterseniz.
Mutlaka efendim.
Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bu iş yerinde bekar kimseyi görmek istemiyorum. Herkes evlenecek. Buraya damsız girilemez.
Peki efendim.
Size bunun için 2 gün fırsat veriyorum. 2 gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Müsaade.
Görüşürüz. Alo alo Önder Bey sıyırdı. Alo alo Önder Bey tırlattı. Alo alo ne yapacağız biz şimdi?
Alo alo bir hatun gerek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El